Arkadaşlar bugün sizlerle FIFA Mobile oynayacağız. FIFA futbol yani. Şimdi maça başlayacağız ilk önce. Şöyle maça başlarken niye bunu yaptım diyenler varsa gerçek formamla gerçek formamla değiştim takımımın. O yüzden yapacağız. İnşallah kazanırız da. Birazdan varsa zaten gerçek forma olmadı değil. Gerçek forma değil diyenler. Formam niye değişti diyenler varsa ben takımımı değiştirdim. La 80 saniye ne oynuyor ama. Ana. Ya lan lan gol yemek istedim. Ya gol yiyeceğiz. Niye tur başlayacak? Hatta kendi kaleme gol atayım. Arkadaşlar kendi kaleme gol atayım. <laughs> La bir numara olması çok güzel. Niye? 5 numara. Geç çok başladı. Yapma demeyeyim zaten belli. Geç çünkü kısa sürdüğü için. Neden böyle kendi kaleme gol attım diyenler varsa beraber yeni tur başlıyor. Beraber olunca yeni tur başladığı için. Hayır hayır yeni tur başlayacak. Yeni tur başlayacak. Yeni tur yeni. Yeni tur başlasın yes. Yeni turda bir komiklik var arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar yeni tur başladığı için. Of. İnanmayanlar için. Kanıt. Yeni turda da arkadaşlar beraber kalırsak penaltı olacak. Şu takımın da gol atmalarını istemiyorum maç. Hadi hadi. Şu. Oh evet. Arkadaşlar bu gol olursa çok iyi olur. Çünkü ben gol atmamıyorum kaç gündür bu oyuncu. La. Yok daha da geri alasaydım. Yok geri alasaymış. Ebesin la. Pardon la. Abi benim topu almama nedenlerimi söylüyorum. Adamlar şimdi ben önümde kayacağım. Şöyle önlerinde kayacağım zaman la gel. Gördüğünüz gibi söyleyeceğim birazdan. Neydi işte. Şimdi ben gol yani top alacağım zaman adamlar yani kayacağım zaman geliyorlar önüme geçtiğimde. Pas veriyorlar. Ben de pastayken güven bir asist yaptık. Ronaldo inşallah penaltı olur, inşallah penaltı olur. Çok istiyorum. La. La bize normal niye normal maçlar şöyle. Normal maçlar şöyle oluyordu bende. Evet. Ronaldo.
Yoksa. Gol! Arkadaşlar neyse. Süremiyoruz. Ama ilk defa FIFA, galiba benim gol attığım ilk FIFA Mobile videosu olabilir.
Number 20.
Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Messi. İnşallah yarın arkadaşlar bütün açılım videosu çekeceğim. Ama inşallah yarın Messi, iyi Messi çıkar. Yani Messi çıkar diyorum. Messi çıkarsa çok iyi olur çünkü. Messi çok istedim. Hem seni de kıskandırmış olurum. Oha! Oha! Yok. Oha, kenara bile gitmedi top. Direkt. Direkt olduğu için hile var. Bu şey yaşayanlar var mı? Formada çok var yaşayanlar. Formada bütün maçlarda yaşarsınız. La! Uzatmaları kazanmış. Gol atacaktım. Yediğini versin. Evet. Arkadaşlar bay bay.